Hadi bakalım, anlaşmamı da imzalayayım. Ben artık senin yeni ortağız biz artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efecan Buksa GTA San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. GTA San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Bu
<laughs>
herifin görevlerinde kalmıştık.
Let's get this show on the road.
The good doctor has revived the patient. Sweet as my
Aa, geri dönmüşler.
So everything's straight now? No, absolutely not. I'm still screwed.
Bu adam en son ölümden korkmuyordu muydu? Ne ara bu kadar enerjik olabildin?
What the fuck are we gonna
Demek ki kokaini bırakmak sana yaramış ha.
Bullet is going to splatter my brains all over the wall. My wall. My beautiful wall.
Ooh, you missed a bit. I love that.
Forget about it.
Oh, that's a great idea, Tony, but you know what? It ain't gonna work, okay? Not this time. No way, no.
Look, man, relax.
Sakin ol, sakin ol, relax.
You're right. I need to get a grip.
Take control.
Yes.
Kendini kontrol et.
And show everybody who's boss.
I'm the boss. I am the boss.
All right then.
Sen en iyisisin.
All right.
Sen harikasın.
Saying.
Haydi bakalım. Bravo.
Details, details. Let's just get there.
Details. Bu adama bayağı bir enerji gelmiş. Bin bakayım Taksim'e. Taksimetre çalışıyor bu arada, haberin olsun.
Okay, boss man. Where to?
Açın, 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 aç, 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 aç.
Like a racehorse.
Götüme vereyim devam. Fark ettiyseniz sahne dedim. Daha doğrusu videoyu kapattım. Ondan sonra biliyorsunuz ki son olay falan çıkarttım ben. Zaten olaylardan biri de şey oldu. Polis ama burada şey, polis tam şey yeterli değil. Polise yakalandığında silahla komple gidiyor. Bu yüzden de ben de silahla kaybettim. O yüzden ben de birkaç tane parama bakarsın. Silah bayağı yakın paraya verdim. Ben kaçırdım değil mi? Ben o yolu kaçırdım. Ben o yolu kaçırdım. Tabii bu adamlarda son model durma sistemi yok. Öyle işte arkadaşlar. Bir. Son. Yani son anlar olay çıkarttım diye. Silahlarını vermemişler. Dostum ben gelmesem olmuyor mu ya? Merhabalar, biz geldik.
What's going on? Did you forget something?
No, look, you go on in. I'ma wait.
Look, you gotta come with me this once. If I pull this off, I can carry on. I know I can.
Dostum zorlama bak. Adam daha yeni hastaneden çıktı.
I'm gonna squirt my ass all over the floor. Just this once, please. Please, please.
Okay, chill. Shit. This can't Look good. Listen, everything gonna be okay. Just remember, you the boss.
I'm the boss. I'm the boss. I'm the boss.
I am boss.
I'm the boss.
I am boss.
I am the boss. Hey, boys.
Merhabalar, biz geldik.
Tell your boss that Ken Rosenberg is here to see him. Ken who? Ken Rosenberg. Ken Rosenberg, the guy that runs this town.
Biz az deliyiz arkadaşlar.
So, how's Johnny?
Bize patronunuzla görüştürün.
He's doing much better. Yeah. He ate something this morning.
Oh,
Hey, Ken. Oh, my Christ, this fucking thing. <laughs> Ken.
Bu adama ne oldu ya, böyle sakat kalmış?
Yeah, how you doing?
pretty good. And you?
I still got a little bit of the night terrors, <laughs> touch of diarrhea, but I'll get through it.
Huh, diarrhea. Cool.
And who's this?
How you doing, Johnny?
Merhaba dostum. Biziz.
It's him. Oh my God.
Bizi hatırladı.
It's him. Oh, my heart.
Adam kalp krizi geçirdi amına koyayım.
Damn, that nigga fucked up.
CJ'den korkulara. Ne yapacaksın lan? Oo, onu bize attı, onu bize attı.
Shit, they started a fire to keep us back. There must be an extinguisher here somewhere. Find it.
Carl,
Wait, no witnesses or we're dead meat. So you got it. I got the extinguisher. I got the extinguisher. You think I got issues? Stand back. I'm gonna blast these flames.
Sorun değil, yanmıyorum.
Screw this. I'm gonna hide someplace.
Hayır, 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 hayır. Oğlum bu kapanmaz değil mi kendi kendine? Bir ara bu kapanıyor çünkü.
You gonna stay. You don't need. Now will you be quiet?
Ben korkarım. Silah değişikliği. Yani uzak yakınındakini göremiyorsun da.
What did I say? What did I do?
Nothing. My bad. Now take cover.
Holy fuck, what is it about my watch? I'm screwed.
Huh?
We gotta do something.
Well done, CJ. Shit, this is insane.
You won't be needing this. I'll never do drugs again. Ever, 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 ever. Blasted fool.
Neredesin lan? Gel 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 hadi. Gidiyoruz.
The exit's through the stockhouse.
Burada bir replik vardı ya. Benim hatırlamadığım, hatırladığım. Ben mi göremedim? Gel gel gel. Senin yüzünden başımız belaya girdi ya. Ya illa beni sokman şart mı oraya ya? İlla beni sokacaksın. Adam kalk beni tanıdı ya.
Shit, we gotta get the fuck out of here. We need some real. Get me back to the calm down and follow my lead. Oh, fuck, man.
Bu adam biraz iyi bak.
You were well as you huh, CJ? You and me tearing this town up? Nobody can stop us. Nobody in the world. China's done deep. So is this gang. No fucking right they are, dumb pussies. Oh, fuck up. The fuck? What the fuck am I gonna do? Shit, shit, shit! You just gotta hang in there.
Sakin sakin relax.
Play it tough. I'll figure out a way to each this. Shut up, you nah, man. They gotta think you G. I think something. I promise.
Gördüm. Bu.
Get in there and be cool. Like you just been out.
Ne oldu lan buraya? Yakında bir tane başka görev varmış. Ona gideyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orayı size sıkmamak için ben burayı hazır ettim. McDo?
Jump! Jump! Come on, jump! Man, jump! You got it.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
He was an idiot.
Adam intihar ediyor amına koyayım.
That's a washed up rapper. It's Madd Dogg.
Used to be a real chuck type of cat, real player. Madd Dogg, jump!
McDo.
Jump! Come on!
Lost all his money at the casino and went boxing.
Anlaşıldı.
Hey, Madd Dogg, what you doing up there, fool? Come on, already.
Come on, Do I know you?
Jump already. Don't be a wuss.
I don't think so, so shut the fuck up.
Come on, jump!
This the end.
Come on! Don't so Get up, dog!
Get
Get a grip, dog!
Sakin sakin.
Get a grip! You still got it. You still gangster.
Ne yapıyorsun?
Bağırma lan milletin içinde!
I don't give a fuck no more. My manager got killed. Some asshole stole my ride book. Shit is rough. All the kids like this Logo G or whatever the fuck his name is. Some fake ass gangster rapper bullshit. Liquor's my only friend.
O Cilo. O.
Come on, dog!
Come on, dog.
Fucking day. You just need a new manager, baby. You looking at him.
I hate y'all.
Doğru, biz bu adamın kariyerini bitirdik.
My man off that ledge, man.
Hey, don't talk about a jumper. We got good money on this.
Yeah, good Too. Damn, this town is cold. Man, jump! Hey, you better jump or I'm gonna bust
Stay the fuck away. Stay the fuck away. I'm the best rapper in the universe. I'll jump. I'll jump.
Oh, hell no. I gotta catch this fool.
Oğlum bunlar gibi durmuşlar orada. Benim aklımda
I blame society.
Testere filminden çalınmamıştır.
Don't take your clothes with you. I warn y'all, I'll jump.
Ya atlama diyorum işte sana ya. Allah Allah. Deli ama.
A little more action.
Bir de sarhoş ama.
This is it. This is the end. I'm out.
Görüyor. Heh. Rahatladı mı şimdi? Yürü beraber hastaneye gidiyoruz. Sana bir akıl sağlığı raporu vereceğiz.
Time to take your sorry ass to rehab, you drunken idiot.
Am I still the top rapper, dude?
Best there ever was. Second to nobody else, homeboy. And the name.
Brandy. I need more brandy.
Adamla dertleşiyoruz, sen bana oradan çarp.
Loke, Loke, I'm gonna kill you.
Birader adam ölüyor amına koyayım. Siz bana buradan... Ya o sözü merak ettim. Ne diyecekti acaba orada ya? Acaba söylüyor mu? Ben İngilizce burayı Türkçe dinlemedim çünkü. Senin kitabını ben çaldım. OG Loc'ta ben çalıştım. Menajerini ben öldürdüm demiyor. Dedik mi acaba orada? Ben onu merak ediyorum. Doktor, doktor yetişin doktor. İşimiz güzel gitti. Bu yüzden ben şey gideceğim. Bol sarı dolar. Yok lan, yeşil dolar diyelim biz buna daha doğrusu. Devam ediyoruz arkadaşlar. En son devam ediyoruz arkadaşlar. En son yeşil dolara baktım ama şey oldu o. Tamamen şey.
Mr. Ron
Bize diyor ki 20 ile 6 arası gelin diyor.
Can I have your marks, please?
Yani biz buradan bir helikopter çalacağız büyük ihtimal. Hadi bakalım. Anlaşmamı da imzalayayım. Ben artık senin yeni ortağız biz artık.
Gentlemen, Or shall I say partners? Oh, I drank to that.
Hadi bakalım kutlayalım be. Bu kadar mıydı? Ulan ben de önemli bir şey sanıyordum ya. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer gözü biraz hayal kırıklığı yaşattı.
Okay, we got the bikes.
Sadece imzalattık o kadar.
Woozie taking care of the uniforms. Now we just got to get an armored van and respray it with the Caligula's Casino logo.
Bu yüzden ben de buraya geldim. Burayı bitireyim dedi.
Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money too. Nah, I don't want to get the crew caught up in some street-level jacket. It could get ugly.
I have an idea.
Şimdi konuşuyoruz burada.
Have you ever seen those helicopters they use to lift heavy loads?
Yeah, they call them sky cranes.
Ha, bu hatırlatıyormuş lan.
We could lift the whole truck and take them to someplace safe.
Helikopter helikoptermiş.
Then we need to steal a sky crane. Unfortunately, I'm not a pilot.
Ben pilotum.
Me neither.
Hey, don't look at me.
Or me.
Her boku ben yapayım. Ha.
I'll fly, then. We can respray it at the airstrip.
Ben payımdan büyük istiyorum birader.
Yeah, Carl, it'll be just like fighting Berkeley, only bigger.
Ben pilotum.
Yeah, thanks for that.
Oyuncak helikopterciye ihtiyacım yok benim. Allah Allah. Buradaki herkes mi? Hadi seni anlarım dostum. Diğerleri niye bu kadar?
Hello.
Sen de girin.
No, it is not my style.
Biz dalacağız. Başka yukarıdan ateş eden yok da arkamdan gelen var. Doldur, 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 doldur. Bunu idare edelim artık. Aha.
You in this asshole?
Hop. Oğlum ben gibi söylesin.
This, huh? You lost the future, bitch.
Bunu almadan olmaz. 50'ye 1. Şans getiriyormuş. Ne kadar getiriyorsa onu bilmiyorum. Geber. Seni alacağım. Geber. Ne kaçıp gidersin işte. Bir helikopteri. Artık benim de bir helikopterim. Hadi bakalım inşallah. Tabii burayı biraz hızlı izleyeceksiniz. Oh, sonunda yaptık ya. Sadece bunu değilmiş. Adam ışınlanarak geldi la.
Hey, CJ. You never cease to amaze me. Good looking.
Sadece helikoptere hiç ihtiyacımız yokmuş.
Where's Wolf? I don't know.
Sadece o arabayı çalacakmışız.
He said to not drive in here himself. Could be anywhere.
Hani bankaya giden arabalar olur ya öyle.
Yeah, I guess. All right, dude, I'm out of here. I'll see y'all later.
Onlardan birini çaldık. Helikopterle. Bununla taşıdık resmen.
Bize şey demiyor yani. Birader bizim zaten şeyimiz var. CJ'miz var. O gider kendisi çalar. Ama yok, illa beni yoracaklar ana Allah. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olaraktan bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazaraktan bize destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.